Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber yönetim duyurusu 11 bölümcüne hoş geldiniz. Bugün beraber yönetim duyurusuna beraber sizlerle beraber karşınızdayız. Bugünlerde yönetim duyurusunda yani çok bir anlaşım oldu. Ve bu da yani önceki bir videoda yani şöyle yapayım. Yani bu önceki videodaki yani bütün yani şu şeyler olacaktı ama olmadı. Şimdi sizlerle beraber video kaynatmadan önce arkadaşlar aboneme 150 abone olun. Lütfen bak, çok istiyorum. Sizin videonuzu izliyorum. 1, 2, 3 uçak, gemi, deniz, Minecraft parodileri ve Brawl Stars parodilerinin hepsini izliyorum arkadaşlar. Bugünlerde Minecraft parodilerini izlemekten önce buradan abone oldum arkadaşlar. 15 abone olursanız sizi çok severim. Ama videoyu 20.1 yapacağım. Çünkü her halinde şu olacak galiba. Böyle hızlı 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 yapmak için bir bisiklet gibi lazım arkadaşlar. Yani şöyle bir şey. Yani video kapatmak istemiyorum ama o zaman video 20.01 yapmayayım. Yani o çok yapar galiba. Bence video 10.02 yapayım ki video bir şey olmasın, yüklenmesin video. Eğer bu videoyu yüklersem bu video yüklenir. 20.01 altına yaparsam bütün videolar hepsi yüklenmez. O videoları yapmıştım. O videoların hepsi olmuştu. Oradan yani girebilirsiniz. Olmaktan da gurur duyabilirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yarın filmimizi çekeceğiz saat 15'te. Yani saat 15'te film çekeceğiz. Şimdi erken kalkıp film çekmeyeceğiz arkadaşlar. Bugünlerde film çekeceğiz. Bugün film çektik arkadaşlar. Malum filmimizi çekmiş olduk. Ve bugünlerde filmi çektik arkadaşlar. Yanımda Berke, Ozan, Mükem, Hüseyin var arkadaşlar. Abdü yok arkadaşlar. Abdü gelmedi. Bu video için karşı binadaki bu lamba kapalı, en üst açık arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Öyle söylemekten zaten gurur duyamıyoruz arkadaşlar. Şuradaki yani şu en alttaki Türk bayrağı asılı olan var ya, kapalı. Ben çıkmış zaten, doğru söylüyorsunuz. Şu üstteki çok korku, şu üstteki öyle, şu üstteki var ya, Bak şu üstteki var ya, öyle bir korkunç var ya. Yani ben o eve girsem ben evde hiç yaşamam. Çünkü o evde yaşarsam eğer bütün her şeyi yaşayabilir arkadaşlar. Şu anda yani video çoksa eğer bu video çekmek istiyorum. Bu sefer Baldi oyunundaki bütün Baldi oyunundaki gelirse eğer arkadaşlar, bunu da bir bilenler de yorumları yazsınlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Hadi görüşürüz, bay bay. Hadi bay bay.